Ah, sabah oldu. Şimdi şimdi gıcık Elif'i kaldıralım. Kahvaltı hazırlasın. Elif. Elif. Uyan. Tamam böyle. Bak şimdi vuracağım. Geliyor beş kardeş ha. Ah, ne oldu anne? Ne oldu diye soruyor ya. Anladın sen. Ha, ha, tamam. Kahvaltı. Ne oluyor ya yine? Öf. Yine bu kavga ne acaba? Hem gidelim bakalım. Ne oluyor burada bakayım? Of. Sorma ya, sorma sakın sorma. Bu gıcık Elif kızın ne yapıyor biliyor musun? Ne yapıyormuş? Yine evi toplamıyor, kahvaltıyı hazırlamıyor. Yeter artık, ben de bıktım ya. Bak Elif, sen kaşınıyorsun galiba. Ama ben hazırlayacaktım. Sonra sen uyandın. Sen galiba e, benim gerçek yüzümü görmedin herhalde. Abinin yanında abine iyi davrana çok yani iyi davranabilirim. Ama e, benim gerçek yüzümün nasıl olduğunu sen sakın bilmiyorsun galiba. Aradan kaç yıl geçti hala bilmiyorsun galiba benim gerçek yüzümü. Of. Tamam baba, ben kahvaltı hazırlayayım. Şşt, nereye gidiyorsun? Ben daha sözümü bitirmedim. Ee, ne diyecektim baba? Bak, sakın yine buraya gelip bana bir şey sormuyorsun kahvaltı hazırlarken. Hazırla bizi çağır, o kadar. Evet. Tamam. Gel hanım, biz de şu e, oturma odasında bekleyelim. Hem mutfağa da yakın. Görürüz ne yaptığını. Evet. Of. Ben zaten hazırlamıştım bunu. Dün akşam yememiştim. Şimdi koyayım. Güneş de ne güzel ya. Çok güzel bir güneş. Güneş de o kadar güzel ki bizi ısıtıyor. Neyse. Herhalde babam çay içer. Ben çay koyayım. Hemen içecekleri de koyayım. Bu annemin. Bu babamın. Bu da abimin. Neyse. Hemen gidelim.
Hazır. Çok mutluyum ya temizlik yaparken. O kadar mutluyum ki. Anne, baba. Ne oldu, ne oldu? Ka- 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 kahvaltı hazır. Öf, git. Git. Defol. Kardeşimi uyandıracağım. Öf, hanım git sen uyandır bu şimdi. Ağlaya zırlaya çocuğumuzu mahvedecek. Doğru. Benim yakışıklı oğlum. Minnoşum, canım, benim canım oğlum. Hmm, ne oldu anne? Of, ne oldu yine? Ben uyuyacağım. Bak baba geliyor ha baba. Oh, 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 tamam. Heh, gel. Oy oy benim yakışıklı oğlum uyanmış. Benim canım oğlum. Geç bakalım. Ben niye pembe şişede içiyorum baba? Bir şey olmaz ya, boş ver. Aha, baba bu şu an ekmek yiyor. Ne olacak ya? Şşt. O sen ne yapıyorsun? Kes sesini. Evet. Iy, şu an yiyor baba. Midem bulandı benim. Vallahi beni de kusacağım galiba. Neyse ben giderim. Defolup git zaten. Hanım vallahi ben çabuk yiyeceğim. Toplasın hemen. Şunu değiştir. Baba. Ef. Senin zırhını dinleyemem şimdi. İşe gideceğim zaten. Geç kaldım sizin yüzünüzden. Yani Elif'in yüzünden. Baba pembe çocuk daha güzelmiş. Hmm. O kadar güzel ki çok sevdim. Vallahi bu kızı sevmesek de yemekleri müp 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 oluyor. Topla şuralara. Görüşürüz. Muah, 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 muah. Görüşürüz oğlum. Görüşürüz aşkım. Neyse. Bunu da içeceğim. Babaları işine ulaşır. Vallahi da girmiş. Oo, selamun aleyküm Elif Usta. Aleyküm selam. Oo, selamun aleyküm Hasan Ustacı. Aleyküm selam. Heh. Yalnız ben buranın sahibiyim. Elini güzel tut ha. Tamam. Selamun aleyküm. Merhabalar patronum.
Ben niye oturamıyorum? Patronum, patronum çekilir misiniz? Öf deli ya. Oo, selamünaleyküm Ali. Aleykümselam patronum. Selamünaleyküm kız. Aleykümselam. Ay ben niye oturamıyorum? Çekil be. Tamam tamam çekildim. Aa. Şimdi bana bir tane dosya ver oradan. Pembe dosyayı. Buyurun patron. Aferin, elini çabuk tut. Yoksa kovulursun ona göre. Gelin. Selamun aleyküm usta. Aleyküm selam. Öf, bu da hiçbir şey anlamıyor. Selam selam. Hop usta, çekil yerimden. Yeni başkan benim. Bak burayı imzaladın. Defol. Of tamam be. Ho ho ho, kötülük. Tabii iyilere götlük, kötülere iyilik. Şimdi çantam da burada kalsın. Pembe dosyamı alayım. Evet. Şimdik. Şimdi şu iki dakika şu bilgisayara gideceğim. Gitti şuraya, çık çık çık. Koş koş koş. Şuradan bir şey çıkarttırmam lazım. Heh. Gel bakayım sen. Koş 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 koş. Şimdi bunu buraya imzalayacağız. Öyle. Tamam. Evet, bunlar hazır. Koyalım bunları. İki saat sonra gideceğim zaten. Heh. Bir tane su içeyim. Üf, acaba ne yapıyorlardır? Sonra oğlumu da okuldan alırım. Şimdi hmm, çok güzel. Neyse, iki saat sonra, iki saat de geçti. Ee, şimdi odama gideyim. Çantamı alayım. Sonra da Öf kardeşim ya, hep bunları dinliyoruz zaten. Çok özledim. Neyse ben artık gidiyorum ya. Üf. Ben bunun sahibiyim zaten. Sen zaman gidip gelirim, sana ne? Neyse ben gidiyorum. Oo, özgürlük, özgürlük. Çok güzel bir şeydi. Özgürlük, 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 lük, lük, özgürlük, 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 lük, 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 özgürlük. Deli herhalde, aynen.
Deli yakalayın, deli yakalayın. Deli yakalamayın, deli yakalamayın. <laughs> Deli yakalamayın, deli yakalayın. Öf! Bana deli diyeni kovarım. Bana deli diyeni kovarım. Oh tamam be. Tamam be. Oh, aferin. Aferin. Neyse. Oğlum, oğlum, oğlum lütfen sana bir şey olmasın. Ben sensiz ne yaparım? Anne ben varım. Şşt, sus kız sen de. Zaten abin hasta. Sinirimi bozma. Oğlum ding dong. Aha baban geldi. Hayır, o gıcık kız yüzünden çok oğlum hasta oldu. Hayatım. Ben açtım kapıyı. Oğlum ne oldu? Sen git şu kızın hesabına bak. Çabuk. Defolup git. Ya bari geçirse bey. Ateşi kırk oldu. Of. İyileşir. İyileşir inşallah. Çabuk Elif. Defolup gidiyorsun. Tamam. Şu ilaçtı. Su da vereyim. Hap. Ateş düşürür. İyi gelir. Anne baba. Çekilir misiniz bu hapta? K- kızım. Tamam, gel böyle ya. Boş ver. Ver. Doğru. Al benim canım oğlum. Al. Lütfen iyileş. Uyu canım. Uyu sen. Şşt, uyu da. Defol git. Defol git lan. Defol git. Al şunu da. Gerizekalı kız ya. Nerede hayatım? Gel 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 takip edelim. Nereye gidiyor acaba? Evet hayatım, acaba nereye gidiyor? Koş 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 takip edelim. Neyse. Bunu bırakayım. Ben onları çok seviyorum ama onlar beni hiç sevmiyorlar. Neyse. Ne oldu anne baba, niye orada bakıyorsun? Neyse ne, söyle çabuk. Diyecektim ki e, zaten o meyveli haptı çok sevecek demiştim. Tamam. Biz gidiyoruz.
Baba orada durma. Sana ne, bizim ev. Neyse. Bunu sileyim. Orayı sildim. Orayı babam işteyken sildim. Buraları burayı sildim. Bizim odayı silmedim tek. Camları da sileyim. Camları da silmiştim. Tek yerler kalmıştı. Bir tek hem hem yeri silmek hem de bu. Hadi bakalım. Yemek de yaparım. Neyse. Çok güzel uyuyor. Keşke benim de böyle ailem olsaydı. Ailem aslında onlar. Çok seviyorum da onları. Ama niye bana bu kadar kötü davranıyorlar? Onu anlayamadım. Çünkü sevmeye layık değilsin. Üf. Neyse, akşam yemeğini hazırlasam iyi olacak. Güneş de gitti zaten. Of. Hmm, ne yapsam ki? Makarna mı yapsam? Yok yok. Buldum. Bunları doğrayacağım. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Bunu doğrayalım. Çok güzel olacak. Eminim. Çorbayı da seviyorlar. Kesin beğenecekler. Beğenmezlerse bana çok kızarlar. Ama iki kap gerekmez. Acaba ne yapıyor bu çocuk? Bilmiyorum ki. Brokoli zaten kardeşim sevmiyor. Ona makarna yaparım. Brokoli zaten kardeşim seviyor. Ona makarna yaparım dedi. Evet. Elif! Efendim anne. Koş. Ne oldu canım annem? Ne olur kızma. Hanımefendiye kızmayacağız zaten. Ne yapacaksınız? Efendim. Hemen kardeşine de o çorbadan yapacaksın. Eğer yapmazsan kardeşin iyileşmez. Defol git. Tamam. Üf, neyse.
Of pöf yok. Tamam anne. Vallahi bu kız da hem akıllı hem akılsız. Vallahi. Bazen akıllı oluyor. Ama o da bazen. Salatalığı da ben yerim artık. Hiçbirini yemeyeceksin. Bir tane salatalık ne olur. Çok açım. Of tamam be. Pişir pişir pişir. Bitti. Birazcık su doldurayım. Şunu her sulayayım. Hemen suyumu doldurayım. Zaten tek ekmek kaldı. Azıcık ekmekle salata yerim. Kendime yaptım. Şimdi sıra babamlarda. Sürü duman çıkıyor. Şuna koyayım çorbadan. Benim en sevdiğim çorbayı yaptım. Neyse. Giderim. Yerim. Hmm, meyve suyu içerler. Kardeşinin yanına götür. Tamam. Yedir ona. Kardeş. Hmm. Yamaka. Al yemeğini götürdüm. Al. Çok güzel. Yedirdim anne kardeşime. Heh, hadi be gidelim. Tamam. Of of. Neyse.
Ay bardak da yerinden başka bir yere gitmiyor valla. Of gel be. Of of. Neyse bunu da koyalım. Kapatalım. Çok yoruldum. Anne baba yemek hazır. Gel hayatım. Oo, en sevdiğim çorba bu. Benim de bey. Ne alaka bu senin en sevdiğin çorba? Ha tamam. Ha tamam. Öf. Ben neyim? Hoppa. Ben daha doymadım. Al şimdi. <laughs> Neyse. Gece yiyeceğim zaten. Of ben de uyuyacağım. Uyudular. Neyse yemeyeyim. Hırsızlık olur. Evet e, bu işlerim. Bugünkü videomuz böyleydi. Abone, eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorum yapıyorsunuz. Sizleri çok seviyorum bu işlerim. Görüşürüz.